Ebu'd Derdâ Hazretlerine, sahabeden ileri gelenlerine Ebu'd Derdâ. Bir zat gelmiş, demiş ki ya Ebu'd Derdâ, ben ıslah nefs etmek istiyorum. Ne yapayım demiş. Islah nefs etmek için demiş. İstiyorum demiş. Allah'ı tanıyorum, Peygamberi tanıyorum ama bir türlü kendimi namaza, oruca, hayır hasenata alıştıramıyorum. Daima nefsi emmaremin uşağı oldum demiş. Şeytana tabi oluyorum gidiyorum ben. Ne yapayım yani? Bana bir şey söyle. Şu gözlerinden, şu mübarek gözlerinden Resulullah'ı gördün mü? Elbet gördüm. Şu mübarek ellerinden Resulullah'ı tuttun mu? Elbette tuttum demiş Ebu'd Derdâ Hazretleri. Heh, öyleyse şu mübarek ağzından demiş bana bu ilacımı tarif et, bu ilacı derdime çare bulayım demiş. Bana bir çare söyle, çare. Ben Hakk'ı arıyorum, Allah'ı arıyorum, Allah'ı bulmak istiyorum. Allah'ı bulmak istiyorum. Ve iyi insan olmak istiyorum ben. Ve kendimi kurtaramıyorum ama. Durduk kıyama, uyduk kalabalığa, namaz öyle gidiyor gürültüye. Namazın ne olduğunu bilmiyorum. Oruç tutuyorum, orucun ne olduğunu bildiğim yok. Ya evet derdime çare diyor. Beni Hakka mülakat et. Ha, peki öyleyse. Peki, öyle sana üç tavsiyem var dedi o zat. Değil, kulaklığını benden yana aç. Sana üç tavsiyem var. Bunları yaparsan Allah'a mülakat eder, için dışın insan olur. Dışın insan, için hayvan kalmaz. Demiş ki aç kulağını benden yana bakayım. Üç şeye dikkat edeceksin. Böyle paçayı kurtarırsın. Biri, cenaze namazı kıl. Ebu'd Derdâ diyor şimdi adama. Cenaze namazı kıl. Karşıdan bakma cenaze namazına. Cenaze namazı kıl demiş. Bir de karşıdan bakıyor böyle, ona var bana yok diye. Mal kaldı diye seviniyor, göbek atıyor. Makamı bana kaldı diyor. Öyle değil. Cenaze namazı kıl. Sonra hastanelere git, hastaları yokla. Mezarlıkları dolaş demiş. O vakit senin kalbin yumuşayacak, şehvetten kurtulacaksın, hakkı kul olacaksın. Hadi bakayım, git. Sonra bana gel gene. Gitmiş adam, dolaşmış, dönmüş, dolaşmış. Gelmiş. Gelmiş Ebu'd Derdâ'ya. Ya Ebu'd Derdâ yaptım. Hiç vallahi billahi nasıl sen o gün konuştun aynı kalbim öyle demiş. Hiç dönmedi. Taş gibi elhamdülillah. Ha, evladım anladım demiş. Doğru. Hak konuşuyorsun. Sen şimdi cenazeye gittin demiş, cenaze imamı gibi demiş.
Estağfurullah.
Estağfurullah, estağfurullah bırak şimdi. Hep estağfurullah deriz. Ben herkesi bir müsaade tutmam ki onu. Ben de cenaze namazı kıldım. Ve cenazeyi yıkadım ben yani. Kaç bin tane ölü yıkamış bir adamım ben. Biz tek lafla konuşmuyoruz.
Eyvallah.
Sen demiş cenazeye namaz kılmışsın, mezarcı gibi. Olmaz öyle. Keçi can kaygısında, yağ kaygısında, kasap et kaygısında. İmam kaç para alacağım akşama diye düşünüyor. Ölünün haberi yok. Er kişi niyetine hatun kişini götürüyor. Öyle değil. Tabutun içinde ben varım diyeceksin. Saksı kafalı.
Karım dul kaldı, çocuklarım yetim kaldı, malım mülküm ele kaldı. İşim, iskemlem halk tarafından taksim olundu. Düşmanlarım seviniyor, dostlarım ağlıyorlar. Ben amelimle baş başa kaldım, çenem kapandı. Gören gözüm yok. Koydular bir tabutun içerisine, öyle diyeceksin. Öyle namaz kılacaksın, namaz kıldığın vakitte cenazeyi. Yoksa ona var bana yok diye kılarsan sen 100.000 tane namaz kılsın, hiç faydası olmaz onun. Namazı kılarken o cenazeni niyetin mi er kişi niyetine? Eyvah tabutta ben de kendi namazını niye kılacaksın? Bunun bir işareti var. Doğan çocuğa ne yaparlar? Sağ kulağına ezan okurlar. Sol kulağına ne yaparlar? He, bunun namazının vakittir, cenaze namazıdır. Manası şu. Ezan okundu, kâmetin namaz hemen kılınıyor mu? O kadar kısa dünya hayatı onu gösteriyor.
Allah Allah.
Ezanı okundu sağ kulağına, sol kulağına da kâmet edildi, hemen namazın kılınacaksın işte.
Musalla taşına.
Musalla taşı gitti o kadar. Musallaya çıkar meyyit vaaz etmeye. Halka vaaz eder meyyit musallada. Anlayabilirsen eğer. Onu duysan sen o o o taraf gidiyor tarafa doğru. Ya tabutun içinde ben yatıyorum. Benim çocuklarım yetim kaldı. Benim malım ortada kaldı. Ben şimdi elim ayağım kanlı. El alemin hakkını hak etmeden buraya geldim. El alem haram yemişim tövbe etmeden. Hakkı yerine kaza etmemişim. Zekatını vermemişim, namazını kılmamışım, abdestini almamışım. Günah suçlarla yüklenmiş tabutların içerisinde. Sen eline kabul karşısındaki yılanlara bakıyorsun sen. Gördüm ben orada bir yılan buradan ta oraya kadar ama o değil. Herkes yılanını buradan götürüyor. Yılanı buradan.
Aman ya.
Sonra ikincisi, hastaneye gittiğim vakitte hastaneye, hastaya bakıyorsun, sen bakmışsın böyle bakar gibi. Ben hastayım, ben yatıyorum. Milyonları vermeye hazır olan adamlar var şimdi. Milyon verecek. Bir yudum su içebilsin. Bir lokma ekmek yesin. Ya bir bardak idrar çıkarsın, bir fincan dolusu. 1 milyon vereceğim diyor. Çıkar tabii. Sen kaldır bacağını şar şar işiyorsun, haberin yok senin dünyada. Hastanede dedi, hastaneye gittiğim vakitte hastaya bakma böyle bakar gibi. Hastanın yerine kendini koyacaksın. O da senin gibi sıhhatli insandır.
Aman ya.
Ha, hasta benim diyeceksin yatakta. Yatağa. Sonra kabristana gittiğin vakitte bastığın topraklar hangi padişahın yanağı, hangi dilberin dudağı.
Allah Allah.
Bakıyorum padişahlar senden konuşmaya, senin konuşmaya tenezzül etmez değil. Girmen meseleydi huzurlarına. Onlar hepsi şimdi burada mezarlıklarda bağırıyorlar. Ah amal saliha. Ah niye yaptık bu Ramazanlar üzerimizden bizim bedava geçti. Niye oruçlarımızı tutmadık, niye tesbih etmedik, niye namaz kılmadık?
Aman ya Rabbi.
Eyvahlar olsun, ey üstümüze basanlar, ya uyanın, bağırıyorlar. Duysan bir daha gülmezsin, oynamazsın bir daha, bitti tamam. Hadi bir git bakayım şimdi. Böyle yaptı adam, geldi dedi, vuslatı bulduk dedi. İnsanlar iki şeyi unutursa helak olurlar.
Şifayı buldu.
Biri Allah, biri ölü. İki şeyi unutmazsa avad olur. Biri Allah, biri ölü.